Bismillahirrahmanirrahim. Yine yazılı anlatım dersinde işleyeceğimiz konulardan bir tanesi arkadaşlar. İttisalü ma ve infisaluha, yani ma'nın artık bu ma çeşitleri var burada. İstifhami olabilir, isim mevsul olabilir veya başka ma'lar olabilir. Bunların birleşik ya da ayrı yazılması. Yani başına gelen harflere, edatlara vesaire fiillere neyse başına gelen şey kelime. Ma kendisinden önce gelen kelimeye bitişik mi yazılır yoksa ayrı mı yazılır? Böyle bir konumuz var arkadaşlar. Önce harfi cerler ve ma. Yani ma'nın başında önce harfi cer olan böyle bir konu işleyeceğiz. Ondan sonra da ma'nın başına inne ve kardeşleri ve kül kelimesi geldiğinde nasıl yazılır? Bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Burada kuralımız yine aslında basit. İzâ vaka'at ma ba'de hurufil cerri tusalu sevaen kânet ma istifamiyeten ev mevsuleten. Bir kere harfi cerler konusunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın burada göstermiş. Harfi cer artı ma. Yani harfi cerler ma'nın başına gelirse, diyor ki harfi cer ma'nın başına gelirse mutlaka ma'ya bitişik yazılır. Kural bu. Harfi cer ma'ya bitişik yazılır. Ma'nın türü ne olursa olsun. İster ma ismi mevsul olsun arkadaşlar. Şu sağ sütunda olduğu gibi mevsuletün demiş bakın. Ma mevsuletün yani ismi mevsul olan ma. İsterse de istifhamiyetün yani soru ismi olan ma. İstifhamiye soru edatı olan ma. Yani ma ister ismi mevsul olan ma olsun, ister soru edatı olan ma olsun. Başına harfi cer gelirse o harfi ceri birleşik yazılır. Yani birleşecek kesin. Fakat aralarında şöyle bir ayrım var. İsmi mevsul olan ma ise arkadaşlar bu ma'nın elifi düşmüyor. Sadece harfi cer ona bitişiyor, o ma'ya bitişiyor. Ama o ma'nın elifi, sonundaki elif düşmüyor isim mevsulda. Ama istifhamiye ma'sı ise yani soru edatı olan ma ise başına harfi cer bitiştikten sonra o ma'nın elifi düşüyor arkadaşlar. Böyle bir fark var. Mesela mevsulü olanlara bakalım. E'tini bana ver mimme ma'ake. Buradaki ma isim mevsul. Manadan da biraz bunu çıkarmamız lazım. E'tini bana ver min den. Neyden? Mimma şeyden. Me'ake. Yanındaki şeyden. Bakın burada ma şey manasında yani isim mevsul. Yanındaki şeyden bana ver. Burada min harfi cer olan min bu. Ma'ya bitişmiş bakın. Hatta nun ma'ya idgam edilmiş. Nun görünmüyor bile. Minin nunu görünmüyor bile.
İdgam edilmiş, bitişmiş ama ma'nın elifi düşmemiş arkadaşlar. Yanındaki şeyden bana ver. İs'el sor. <clears throat> Amma an hakkında, ma şey hakkında, türidü istediğin şey. Yani istediğin şey hakkında sor. Yine ma isim mevsul olduğu için elifi düşmemiş. Tabi şu gelen cümlelerde burada şibih cümle meake, burada türidü fiil cümlesi, bunlar da sıla cümlesi oluyor. İ'mel çalış veya yap. Fîmâ şeyde tuhibbu istediğin şeyde davran yani iş yap. Hangi şeyi istiyorsan onda çalış, o konuda çalış. Burada yine ma isim mevsul, tuhibbu da sıla cümlesi. Bakın fi de yine ma'ya bitişik yazılmış. Fi harfi ceri, ma'nın elifi düşmemiş. Bir de istifham olana bakalım arkadaşlar. İstifhamiye ma'sında. Bunda da ma bitişiyor demiştik. Yani harfi cer ma'ya bitişiyor demiştik. Ama bunlarda mutlaka ma'nın elifi düşüyor. Mimme. Bakın mimme yani mimme aslında min ve ma'nın birleşimi. Ma ne demek yani? Ne manasında? Soru edatı. Min de dendan. Neyden yani manasında. Mimme teşku. Neyden şikayet ediyorsun ya Saidü? Ey Said, neden şikayet ediyorsun? Hangi şeyden şikayet ediyorsun? Manasında bitişik yazılıyor ve ma'nın elifi düşüyor. İstifhamiye ma'sı olunca elif düşüyor. Amme tebhasu eyyuhel habib. Ey sevgili, neyi arıyorsun? Amme, neyi? An, bahase anla kullanıldığı için arkadaşlar amme tebhasu, neyi arıyorsun? Fîme ente meşgulün. Hangi şeyde, neyde, sen neyde meşgulsün? Hangi şeyle meşgulsün manasında. Fîme, bakın ma soru edatı olduğu için elifi düştü. Hem bitişik yazılıyor harfi cer hem de elifi düşüyor. Lime tegulu, niçin söylüyorsun? Zâlikel kelâmes seyye, bu kötü, çirkin sözü niçin söylüyorsun? Yine li harfi cer olan li, ma da istifamiye elifi düştü. Lima değil lime düştü. Bime tufaddilu en nebde'el hadîsel leylete. Yani konuşmaya geceliğin başlamayı ne ile tercih ediyorsun? Hangi sebepten dolayı tercih ediyorsun? Burada da bi ile ma istifham bitişmiş. İstifhamiye mas bitişmiş. Yine elif düşmüş arkadaşlar. Harfi cer olan b, istifhamiye olan b, ma'ya bitişmiş. Ala ma ente galibun. Ala, bakın ala'nın yazılışı da değişmiş burada. Ala normalde elif maksure ile yazılır. Ma'ya bitişince elifi de dik elife dönüşmüş. Alame. Ala ve ma aslında ama alame şeklinde sanki farklı bir kelimeymiş gibi görünüyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Aslında bu alame, ala ile ma'nin yani ne üzerine, ala üzerine, ma ne. Ne üzere ente galibun. Sen ne üzere endişelisin? Neden endişelisin manasında.
Bir de ma'nın başına arkadaşlar inne ve kardeşleriyle küllü kelimesinin gelmesi durumu var. Bir de bu durum var. Burada da şu var arkadaşlar. Yine ma eğer ismi mevsul olan ma ise inne ve kardeşleri ya da külle bu ma'ya bitişmez, ayrı yazılır. Dikkat. Ma isim mevsulse eğer başına inne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle bunlar geldiğinde bunlara bitişmez veya külle kelimesi geldiğinde bunlara bitişmez. Eğer ma isim mevsul değil de başka bir ma ise, başka bir ma, ma-i kaffe dediğimiz inne ve kardeşlerinin sonuna bitişen ma-i kaffe var mesela arkadaşlar. Nahiv konusunda da işlediğimiz bir konu, oradan da bakabilirsiniz. O ma ise veya külleye bitişen ve zarf anlamı veren mastar ve zarf anlamı veren ma var. O ma ise yani isim mevsul olan ma'nın dışındaki başka bir ma ise bitişir. İsim mevsulse bitişmez. Örnek, bak burada söylemiş zaten, tufsalu ayrılır, tusalu bitiştirilir demek. Yani eğer mevsule ise, isim mevsule ise ayrılır. İsim mevsule dışında ise gayruha, isim mevsul dışında bir ma ise tusalu bitiştirilir. İnne ma bi'tehu kesirun. Burada ma isim mevsul arkadaşlar. Diyor ki inne muhakkak ki ma şey bi'tehu, sen onu sattın. Yani senin sattığın şey kesirun. Şüphesiz ki senin sattığın şey çoktur. Burada ma isim mevsul. Senin satmış olduğun şey, şey manasında. Ke enne ma tegulu hakkun. Sanki senin söylediğin şey doğrudur. Bak yine şey manasında isim mevsul. Ayrı yazıldı. Devvin kayda geçir demek. Devvin. Külle her şeyi, külle ma her şeyi ketebehül üstaz. Hocanın yazmış olduğu her şeyi kayda geçir. Burada ma isim mevsul olduğu için, şey manasında olduğu için inne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle bir de külle kelimesine bitişmedi, ayrı yazıldı. İnnemel müslimu ehul müslimi. Müslüman ancak Müslümanın kardeşidir. Bu innenin sonuna bitişen ma'yı kâffe dediğimiz ma var arkadaşlar. Bu ma inne ve kardeşlerinin sonuna bitişir. İnneme, enneme, keenneme, lakinneme, leyteme, lealleme ve inne ve kardeşlerinin amel etmesini engeller. Yani ismini nasb edemez artık. Burada olduğu gibi bakın. El müslime olmamış, mansup olmamış. El müslim olarak, müpteda olarak merfu olmuş. Artık innenin ismi değil çünkü şu ma innenin amel etmesini engellemiş. Keenne de aynı şekilde. Bu ma'ya biz kâffe diyoruz. Yani engelleyen demek kâffe. İnne ve kardeşlerinin amel etmesini engelleyen ma. Bu inne ve kardeşlerine bitişik yazılır. Çünkü bu isim mevsul olan ma değil. İnnemel müslime ehul müslümü. İnneme ve enneme de ancak manası katıyor. Diğerlerinde bir mana değişikliği yapmıyor bu. Müslüman ancak Müslümanın kardeştir. Keennemel gasru cebelün. Saray sanki bir dağdır. Külleme. Külleye bitişen ma ise arkadaşlar zarf manasındaki ma.
Külle her demek ama küllema deyince her ne zaman. Zurteni, her ne zaman beni ziyaret etsen sen ekramtüke, sana ikramda bulunurum. Yani şu iki ma'nın türü aynı kafe. Şu ma ise zarfiye diyebiliriz buna. Masdariye, zarfiye ması. Bu zarf ması kafe değil yani ayrı. Burada iki türlü ma var arkadaşlar. Ama isim mevsul değil sonuçta. İsim mevsul olmadığı zaman ma bitişebiliyor. Arkada alıştırmalar var. Onlara da bakalım. Mesela ecib, burada şıklar vermiş zaten. Anme, amme demiş. Burada bir zaten ma'nın isim mevsul olduğu şıklardan anlaşılıyor. İki şık vermiş. Elifi düşmediği için bu isim mevsuldür. Biz ne demiştik? Harfi cer. Ma'nın türü ne olursa olsun ma'ya bitişir. Onun için bitişik olanı alıyoruz. Ecib amme ye'ti. Gelen şeyi cevapla. İsim mevsuldür bu. Methil, örnek ver. Lima ye'ti. Gelen şeye örnek ver. Burada arkadaşlar zaten soru işareti de yok bakın sonunda. Bu soru değildir. Soru edatı olsaydı düşerdi. Elif düşerdi. Ama burada düşmeyecek. Lima ye'ti. Bu ye'ti sıla cümlesidir. Gelen şeye örnek ver manasında. Bu isim mevsul olan ma'dır. Elifi düşmeyecek. Amme tes'elü. Bakın soru ismi var burada. Soru edatı olan ma'da elif düşüyordu arkadaşlar ve harf cer zaten bitişik yazılıyordu. Hangi şey hakkında soru soruyorsun? Hangi şeyi soruyorsun? İnnemel a'malu bin niyyati. Burada innema arkadaşlar bu ma, ma'yı kaffe dediğimiz ma ve bu inneye bitişmesi gerekiyor. Ancak manasına geliyor. Burada isim mevsullük bir durum yok yani sıla cümlesi yok burada. İnnemel a'malu bin niyyati. Ameller ancak niyetlere göredir. Böyle merfu olan bir ifade varsa isim olarak innema şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Ama cümle varsa o zaman şu ayrı olanı alırdık. Sıla cümlesi derdik ama burada herhangi bir cümle söz konusu değil arkadaşlar. Mesela innema'dan sonra şibih cümle gelseydi ya da fiil cümlesi gelseydi biz o zaman şu innema diye ayrı olanı alırdık. Ama burada el a'malu bakın mübteda bin niyet, bu da haber. Mübteda ve haberin başına innema gelebilir. Yani ma'yı kaffe olan, bitişmiş olan inne gelebilir. Ancak manasındaki inne gelebilir. Bakın şurada olduğu gibi bakın burada ma isim mevsuldür. Çünkü fiil cümlesi gelmiş burada. İnne ma fealtehu hasenun. İnne şüphesiz ki ma şey fealtehu. Sen onu yaptın. Yani senin yaptığın şey, sıla cümlesi var. O zaman mevsuledir. Ayrı yazılacak. Şüphesiz ki senin yaptığın şey hasenün, güzeldir.
E'cebena bizim hoşumuza gitti. Küllema fealtehu. Burada da yine arkadaşlar ma ismi mevsuldür bakın yine sıla cümlesi gelmiş. Fealtehu. Ma fealtehu yaptığın şey. Yaptığın şeyin hepsi tamamı bizim hoşumuza gitti. Küllema bitiştiğinde arkadaşlar her ne zaman manasına geliyor. Burada öyle bir mana yok zaten. Külleme bakın burada o mana var işte. Külleme galle her ne zaman azalırsa el ilmu ilim kethural hata'u hata azalır. Hata çoğalır. İlim her ne zaman azalırsa hata çoğalır. Burada külleye bitişen ma zarfiye ması olduğu için zarf manası, zaman manası kattığı için her ne zaman azalırsa manası katıyor arkadaşlar. Zaten bir de bunun genelde cevabı da olur arkadaşlar. Her ne zaman şöyle olursa böyle olur diye böyle bir cevap da bekleyebiliriz. Oradan da ayırt edebiliriz. Yeşkü tıflüke soru işareti var bakın. Çocuğun şikayet ediyor. Neyden şikayet ediyor? Hangi şeyden şikayet ediyor? Min hem bitişmesi lazım hem de ma soru edatı olduğu için elifi düşmesi lazım. Mimme yeşku tıflüke. Senin çocuğun neyden, hangi şeyden şikayet ediyor? Burada yine soru işareti var arkadaşlar. Tetehaddesûne hangi şey hakkında konuşuyorsunuz? Yine soru edatı elifi düşmesi gerekiyor zaten. Harfi cer ma'ya mutlaka bitişiyor demiştik. Bitişmeyen şık yani yok zaten burada. İsim mevsul de olsa bitişiyordu. Amme tetehaddesûne hangi şey hakkında konuşuyorsunuz? İlâme hâze teahhuru. Burada arkadaşlar zaten ila harfi cerdir. Burada harfi cer hani isim mevsul olsa burada bir cümle olması gerekiyor ama cümle yok burada. Hâze teahhur bu gecikme. Tek bir ifade var yani şibih cümle ya da fiil cümlesi yok. Onun için bu ma'nın da soru edatı olan ma olduğu anlaşılıyor. O zaman da şeyin düşmesi gerekiyor. Elifinin düşmesi gerekiyor. Şu ilanın bakın ila normalde böyle yazılıyor. Elif maksurayla soru edatının başına gelince böyle yazılıyor. Dik elifle yazılıyor arkadaşlar. İlame neye kadar? Hâzâ teahhur. Bu gecikme neye kadar ya? Daha ne zamana kadar gibi. Biz ne zamana kadar diyoruz Türkçe'de. Arapçada neye kadar diye söyleniyor. Alâ men tehen nikaş. Bakın burada da aynı yukarıdaki gibi yine soru edatı olan me ama bu sefer ala gelmiş. Bakın ala normalde böyle yazılır. Soru edatıyla birleşince dik elifle yazılmış. Alâ men tehen nikaşu. Burada yine soru edatı olduğundan istifham ması olduğunda anlıyoruz. Yani nikaş tartışma demek. Tartışma ne üzere bitti? Yani nasıl sonuçlandı manasında. Ne üzere bitti? Lime la tezhebu ma'na. Yine soru edatı var arkadaşlar bakın. Yine soru edatı olan ma elifi düşecek. Lime ve lam da bitişecek. Zaten ilk şıkta bitişik. Lime la tezhebu ma'na. Niçin bizimle gelmiyor, gitmiyorsun?
Bime kâfe'ekel emiru. Emir seni ne ile ödüllendirdi? Yine soru edatı olan ma isim mevsul değil. Esmi'ni, bana işittir, bana duyur. Mimma tahfazu. Burada isim mevsul arkadaşlar. Çünkü burada soru sormuyor. Ezberlediğin şeyden diyor. Ezberlediğin, hafızanda olan şeylerden bana işittir. Yani bir şeyler oku dinleyeyim manasında. Onun için burada isim mevsul olan m olduğu için harfi cer isim mevsul olan m'ye bitişir. Elifi de düşmez demiştik. İbta'id soru edatı olan ma'dan elif düşerdi. İsim mevsul olan ma'dan elif düşmüyordu. İbta'id uzak dur. Amma yadurruke. Burada da isim mevsul olan ma olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Çünkü yadurruke sana zarar veriyor. Yani sana zarar veren şeyden uzak dur manası var. Zaten soru edatı da yok bakın cümlede. Fekkertu düşündüm. Fîmâ fealehul cani. Caninin yapmış olduğu şeyi düşündüm. İsim mevsul manası olduğu için fîmâ elifi düşmeyecek. Mimme yetekevvenu faturuke. Senin kahvaltın neyden oluşuyor? Soru işareti var zaten. Elifi düşmüş olacak. Alâme yedullu hâzer rasmu. Yine soru işareti var arkadaşlar. Bu resim neye delalet ediyor? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ'u. Bu da arkadaşlar kullarından alimler ancak Allah'tan korkar diyor. Ancak manası var. Onun için innema olacak. İn zaten inma demiş diğerinde. İnnema da dememiş. Alimtu ennemes sulhu hayrun. Bildim ki ancak sulh hayırdır. Burada da yine mai kaffe, innemada da mai kaffeydi. Burada da mai kaffe. Mai kaffe inne ve enneye bitişiyor. Keenne ma teguluhu hakkun. Keenneye arkadaşlar bitişseydi mai kafe olacaktı ama bitişmemiş bu. Bitişmeyecek burada. Çünkü şuradaki cümle sıla cümlesi. Senin söylediğin şey sanki hakkun, doğrudur. İsim mevsul. Keenneme tıflu raculun. Çocuk sanki adamdır. Bu mai kafe arkadaşlar. Keenneye bitişecek. Leallema terahu sahihan. Leallema belki de terahu sen onu görüyorsun sahihan. Sen onu doğru olarak görüyorsun belki de. Yani senin gördüğün şey doğrudur deseydi bu sahihun olurdu. Merfu olurdu. Sen onu belki doğru olarak görüyorsun manasını düşündüğümüzde bu sahihan hal oluyor. Lealle'nin sonundaki ma da kâffe oluyor arkadaşlar. Leytemel mataru yenzilu. Keşke yağmur yağsa. Burada da yine kâffe. Leyte'nin sonuna bitişmiş ma. Ma-i kâffe. İnnemen nacihu ahi. Başarılı olan ancak benim kardeşimdir. Yine kâffe olan ma.
Burada bakın kâffe değil. İnne mâ fealtehu hasenun. Şüphesiz ki senin yaptığın şey. Burada isim mevsul manasında arkadaşlar sıla cümlesi var. Şüphesiz ki senin yaptığın şey doğrudur. Bakın böyle olan yerlerde bir haber var. Yukarıda haber yoktu. Sahihan demişti. Burada sahihun deseydi o zaman ayrı olanı seçerdik. Sahihan dediği için kâffe olduğu anlaşıldı. İnnemâ aliyyun ahi. Ali ancak benim kardeşimdir. Burada ancak manası var. İnnemâ kâffe olacak ma. Lakinne mâ ahadtehu. Sıla cümlesi var arkadaşlar. Fakat senin aldığın şey kethirun, çoktur. İsim mevsul. Lakinnemel ilmu yehdi. Fakat ilim doğru yolu götürür. Burada ma'yı kâffe. Ve gaftu ve faktu ala külli maktarahtehu. Burada ma ismi mevsul olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Şu sıla cümlesi burası. Vafaktu onayladım. Neyi? Her şeyi. Senin teklif ettiğin her şeyi. Burada şey manası var ma'da. Onun için yani her ne zaman manası yok. Senin teklif ettiğin her şeyi onayladım. Onun için isim mevsul olduğu için ayrı yazılacak. İbni yunfigu külle ma ye'huzuhu. Burada da isim mevsul arkadaşlar. Aldığı şeylerin hepsini. Her aldığında demiyor. Aldığı şeylerin hepsini oğlum harcıyor. Burada da isim mevsul. Küllemen tehet müşkiletün zaharat uhra. Burada zarfiye olan ma bu arkadaşlar. Külleye bitişmiş. Bakın burada hem cevap da gelir demiştim. Küllemen tehet müşkiletün, her ne zaman bir problem bitse zaharat uhra, diğer ortaya çıkar. Burada bakın iki tane cümle var. Zarfiye olduğunda iki tane cümle aramamız gerekir. Yoksa birleştirmeyeceğiz. Ayrı yazacağız. Zarfiye değil, mevsuledir. İnnemer rihu şedidetun. Rüzgar ancak şiddetlidir. Burada da ancak manası var. Çünkü müpteda ve haber var. Sıla cümlesi yok. İnnemel ittihadu kuvvetun. Birlik ancak kuvvettir. Bu da aynı yukarıdaki gibi. Mai kaffe. Bitişenler mai kaffe oluyor. Ayrı yazılanlar mevsule. Külleme ra'ani. Bakın burada da iki cümle var arkadaşlar. Onun için burada ma isim mevsul değil, zarfiye olan ma. Külleme ra'ani. Beni her gördüğünde ekrameni, bana ikramda bulundu. Alâme tedullu hâzihil işare. Burada soru işareti var. Ma istifamiye, soru ması. Bu işaret neye delalet ediyor? Alame ne üzerine delalet ediyor? Bu farklı bir şey arkadaşlar. Bunu anlatmamıştı. Hani burada men gelmiş. Aslında mene değinmedi burada. Bunlar zaten ayrı yazılması gerekiyor. Çünkü menin başında gelseydi o bir sonraki konuda da o var. Onu da işleyeceğiz. Ama burada men önce gelmiş. Bu zaten ayrı yazılması gerekiyor. Men minet tullâbi necaha.
Öğrencilerden kim başarılı oldu? Gallema tecidu sadigan ve fiyen. Burada ma yine zarfiyedir arkadaşlar. Galleme nadiren, çok az bir zaman. Tecidu bulursun. Sadigan ve fiyen, vefalı bir dostu çok az, nadiren bulursun. Külleme azleme aleyhim. Burada bakın zarfiye ma. İki cümle var çünkü. Cevap cümlesi de var. Her ne zaman üzerlerine karanlık gelse meşev fihi, onda yürürler. Ve men ahyâhâ, her kim onu diriltirse fekeennema ahyen nâse cemi'an. Burada tabii ki keennema ma kâfe burada arkadaşlar. Mevsule değil. Her kim onu diriltirse sanki bütün insanlığı diriltmiş gibidir. Sanki manasında. Keennema yassa'adu fissema. Sanki gökyüzünde yukarıya doğru çıkıyor. Yine ma'yı kâfe bu arkadaşlar. Ela leytema hâzel hamamu lena. Ela dikkat edin. Leytema keşke hâzel hamamu keşke bu güvercin lena bizim olsa. Burada da ma'yı kâfe olarak gelmiş arkadaşlar.